Rakı doldur fincandan, lele içi dolu mercandan. Al hançeri vur bağrıma, usandım ben bu candan. Al hançeri vur bağrıma, usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, ani usandım ben bu candan. Nargilemin dumanı, lele yoktur yarın imanı. Gümüşten köşk yaptırdım, lele altından merdivanı. Gümüşten köşk yaptırdım, ani altından merdivanı. Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, ani usandım ben bu candan.